Doruk! Ne işin var senin burada? Bir şey mi var Allah korusun?
Sorma Aslı ya, hiç iyi değilim.
Neyin var hemen götürelim gösterelim seni birilerine baktıralım gel hadi.
Böyle nefesim daralıyor yani kalbim duracakmış gibi oluyor. Böbreklerim titriyor. Böyle buzdolabı titremesi gibi düşün. Derken böyle soğuk soğuk terliyorum. Tabii vücudumda çıkan küçük küçük yumruları da es geçmeyelim.
Deme.
Dün gece uyandığımda kördüm Aslı.
Ay!
Korkudan bayılmış. Tabii gözümü açtığımda görüntü gelmişti ama...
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 Evet.
Bacaklarım tutmuyordu.
Doruk'cum. Allah şifasız dert vermezmiş. Gel şimdi sen şöyle bir. Gel otur. Bak var ya. Geçen bizim burada morga adam götürdüler. Ölü. Dirilip çıktı. <laughs> Vallahi Allah'tan ümit kesilmezmiş Doruk. Gel. Sen şöyle bir otur. Hı. Ama benim başım döndü.
Ya tamam sakin ol. <laughs> Bak hastanelik olacaksın şimdi.
Ha, o ben de 5 senedir geceli gündüzdü. Hastanedeyim ben zaten.
Ya tamam tamam rahatla. Ya şaka yaptım. Ya annem yıllık check-up'ını yaptır diye kaç gündür tepemde. Ya ben de o yüzden geldim. Korkuttuysam özür dilerim.
Aşk olsun Doruk. Nasıl kıydın sen bana?
Ya ne yapayım ya, sürpriz yumurta gibi kızsın ya. Nereden bileyim ben böyle olacağını? Hem sen otur bakayım. Biz sana baktıralım bir vallahi. Süt gibi oldu yüzün.
İyi olur. Vallahi ben bir böyle bir kalbim pıtı pıtı oldu. Tansiyonum şey oldu benim. Götür beni sen. Allah razı olsun.
Açılın. Ameliyathane nerede? Ya iğnesiz kan alamıyorlar mı?
Yok. Daha değil. <laughs>
Tabii benim ama çocukluk travmam var. Yani bir keresinde hemşire beni buradan buraya morartmıştı.
Ha.
Ya Aslı, benim yerime sen kan verebilir misin? Ne olur.
Ya Doruk hiç olabilir mi böyle bir şey ya? Otur Doruk. Otur. Getir.
Doruk sarsılmaz. Teşekkürler. Aslı gerçekten teşekkür ederim. Yani hastanede olduğumu unutturdun bana.
Ne demek ya, zevkti. Yok, görevimiz de. <clears throat>
Vallahi şahanesin yani. Türünün tek örneğisin. Nerede büyüttüler bakayım seni?
Ya öyle özel bir durum yok. Bizimkiler normal düz aile işte, yalı odalar. Öyle bahçede düşe kalka büyüdüm.
Belli yani, çiçek gibi kızsın.
Ne çiçeği ya, bizim bahçede hep böyle acur, domates, biber falan. <laughs> Sen bana şey yaptın. Sağ ol ya. Sen de öylesin.
Teşekkür ederim.